Türkiye'nin lider karavan üreticilerinden Swan Caravan'ın Dicle modelinin yanındayım şimdi. Swan Caravan iki adet, iki farklı model olarak 750 kilo altı karavan üretti. Bir tanesi Fırat, diğeri de Dicle. Dicle'de Fırat modeli gibi tam 670 kilo ağırlığında. 670 kiloyu özellikle belirtmek istiyorum çünkü dünya standardında 750 kilo altı karavan üretimi gerçekten çok zor. Dünya standartlarına uygun bir şekilde 750 kilo altı O1 belgeli karavanlarda Swan Caravan yine bir öncülük yapıyor. 670 kilo olan Dicle'yi beraber tanıtmak istiyorum size. Gerçek O1 belgeli karavandan bahsediyorum size. Neden böyle bir belirtmede ihtiyaç duydum? Çünkü dünya üzerinde O1 belgeli yani 750 kilo altı karavanı üreten firma gerçekten bir elin parmağını geçmeyecek kadar az. Çünkü standartlara uygun bir şekilde hem ölçülerini hem de içerideki konfor alanı sağlamak çok zor oluyor. Üreticiler de bunu tercih etmiyorlar ya da başaramıyorlar diyeyim ama Swan başarmış. Çok keyifle de size bunu göstermek, tanıtmak da beni çok mutlu ediyor. O1 belgeli karavan yani 750 kilo altı karavan neden çok tercih ediliyor? Çünkü O1 belgeli yani 750 kilo karavan tercih ettiğiniz zaman, 750 kilo altı karavan tercih ettiğiniz zaman arabanızın motor gücü ne olursa olsun rahatlıkla çekebilme kabiliyetine sahip oluyor. Yani aracınızı değiştirmek zorunda kalmıyorsunuz. Ehliyetiniz B sınıfıysa onun için römork çekebilir. Yani BE takısı olması gereken özel bir eğitimle ehliyetinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bunun için de gerek yok. Aynı zamanda yıllık muayenesi ve vergi gibi durumları da yok. O yüzden de 750 kilo altı çok tercih ediliyor. Ölçüler yüzünden de aileler tarafından tercih edilmek isteniyor fakat maalesef ki kalabalık aileler uygun olmuyor. Swan bunu başarmış. Dicle modelinde de 4 kişilik karavan haline getirmiş. Şimdi size hem teknik hem altyapısını hem de içini göstermek istiyorum. Dicle'de tercih edilen marka altyapı olarak komple Alko. Şasi yine 1 ton kaldırabilme kapasitesine sahip ve elektrik bağlantısı da 13 pinden oluşuyor. Biliyorsunuz normalde yerli üretimlerde genelde 7 pin kullanılıyor ama Avrupa standardında 13 pin tercih edildiği için 13 pin elektrik bağlantısı kullanılmış. Panel kısmına baktığımız zaman burada tüplük ve tampon kısmında polyester malzemesi kullanılmış. Tüplüğü yine açtığımız zaman burada tüpümüz, atık su tankımız da var biliyorsunuz, çekme karavanların olmazsa olmazı. Burada dikkat çeken yine diğer modellerde de olduğu gibi gaz tesisatında bakır boru kullanılmış ve Alman markası GOK regülatör, gaz regülatörü kullanılmış.
İnce detaylarda Swan farkını göstermiş. Şimdi gelin etrafını biraz bir gezelim. Dicle'de orijinal karavan camları kullanılmış. Camların markası Plastafor, Slovenya ülkesine ait bir marka. Swan Caravan Türkiye'de ve Orta Doğu'da da bu markanın temsilcisi kendisi. Şimdi çift cidar, polikarbondan yapılan orijinal karavan camları kullanılması. Bunların özellikleri hafif olması, yalıtıma çok büyük katkıları olması, çünkü kalınlığı da çok fazla oluyor. Ve hafif de olması, kalitesinden ödün vermediklerini yine göstermişler. Buradaki radyuslu bir model. Aynı Fırat'taki gibi burada düz model kullanılmış. Yoldaki hız durumunuzu da kesmeyecek şekilde tasarlanmış karavan camları kullanılmış. Dış elektrik alımı kısmınız var. Şimdi bu karavanı gezerken en merak ettiğiniz şey kapı nerede? Kapı sürprizli bu modelde. Kapı arkada. Yine kapı olarak Hartal markası tercih edilmiş. Biliyorsunuz Hollanda üretimi olan Hartal marka ve yerden tasarruf etmek adıyla arkadan kapı yapılmış. Çok değişik ve güzel bir model. Birazdan içini gezeceğiz. Bunun da tasarımı çok farklı çünkü. Yine burada ben tutamaç diyorum. Tutamaçlarımız var. Bunlar 750 kilo altı olduğu için isteğe bağlı uzaktan kumandalı manevra sistemi kullanabilirsiniz bu karavanlarda ama 750 kilo altı olduğu için tek başınıza da karavanı rahatlıkla hareket ettirebilirsiniz. Yine burada stop lambaları, yan iz lambaları, reflektörler hepsi LED ve E1 belgeli. E1 belgesini daha önceki videolarda da söylemiştik. Burada da çok önemli. Dünya otomotiv üretim standardında kullanılan donanımların E1 belgeli olması gerekiyor. Elektrik tesisatının, camların, ışıklandırmalar gibi tesisatlarda E1 belgesi olması sizin tercih sebeplerinizden biri mutlaka olmalı. Swan Caravan'da buna en çok dikkat ettikleri özelliklerden biri. Yine burada kasetli tuvalet kullanılmış. Kasetli tuvaletin girişi ve buradaki şu eğim de çok estetik gösteriyor. Şuradaki radyus dönüşü karavanda. Tabii ki standart su depomuzun dolum yeri. Karavanın 750 kilo altı olmasına rağmen içerideki ferahlığı ve dışarıda da ölçülerine baktığınız zaman gerçekten ben kendim yıllardır karavan görüyorum. Hani gerçekten ama bu boy deyip dedim ama büyük gözüküyor. İçi ferah ama gerçekten 750 kilo altı standartlarıyla yapılmış bir karavan. Evet, kasetli tuvalet haznemiz de burası. Biliyorsunuz bu şekilde kaset boşaltım yapıyorsunuz. Tık sesi önemli.
Yine renkler, design, minikliği çok keyifli bir karavan olmuş. Buradaki bu yalıtım malzemelerinde çok önemli, su geçirmezlik konusunda çok hassas davranmışlar. Buradaki contalarla birlikte. Şimdi izolasyondan bahsetmedim size. Bu karavanda diğer Swan karavanları gibi -25 artı 55 derece dayanabilecek durumdaki izolasyona sahip. Kullanıcılardan gelen geri dönüşlerle çok memnun olduklarını, ısı yalıtımı ve soğukta da etkilenmemesi gibi müşteri memnuniyetleriyle Swan Caravan yine farkını öne koymuş durumda. Swan Caravan Avrupa üretim sistemlerinde olan panel birleştirme sistemini kendi karavanlarının üretiminde de kullanıyor. İzolasyonda çok önemli bir ayrıntıdır bu ve şöyle bir durum var. Duvar kalınlığı 35 milim, taban kalınlığı 40 milim. İçi XPS, dışı CTP olarak duvar kalınlığı da hatırı sayılır derecede kalın ve kuvvetli bir yalıtım sağlıyor. Şasi uzunluğu 5 metre, yani çeki okuyla birlikte kapladığı alan 5 metre. Karavanın iç uzunluğu da 3,60 olarak bilgi olarak vermek isterim. Şimdi hadi karavanın içini gezelim. Şu an gördüğünüz gibi iki kişilik bir masa var. Burada da bir oturma grubu var. Mutfağımız, banyomuz, hepsini göstereceğim. Ama diyeceksiniz ki bu küçücük karavanda niye iki tane oturma yeri var? Aslında burası ranza. Şimdi size onu göstermek istiyorum. Tabii ki yapamadım. Ha tamam. Yaptım. Şimdi buraya takılı olanı şimdi indiriyorum ranzayı. Burada merdiveni var. Merdiveni nereye takacağım bakıyorum. Şöyle yapıyoruz. Bak çözdüm. Çözüyorum. Şöyle düşünün, ilk defa açan biri olarak söylüyorum. Pratikliğini de görmeniz sizin için faydalı olacaktır. Bu şekilde merdiven ranzaya çıkabilir çocuklarınız. Burada da yine yatak olabilen bir masa mevcut. 750 kilo altı Dicle'de ranzanın yatak boylarını da merak ediyorsunuzdur. 1.90'a 65 santim, yine aynı şekilde aşağısı da 1.90'a 65 santim genişliğinde, yetişkinlerin de rahatlıkla kalabileceği genişlikte bir ölçüde. Yukarıda 90 kilo maksimum, alt katta da yani ranzanın alt tarafında da 120 kiloya kadar taşıma kapasitesine sahip.
Bu koltukların altında bir tanesi komple baza saklama alanı olarak kullanabilirsiniz. Bu koltuğun altında da invertör ve akünüz var. Şimdi bu karavanda dizayn olarak çok farklı olduğu için girişte hemen solda sizi banyo karşılıyor. 750 kilo altı karavan için yani Dicle'de başarmışlar. Kasetli tuvalet var, lavabonuz var, duşunuz var ve saklama alanı dolabınız var. Bence gayet başarılı. Işıklandırması, hekisi dört dörtlük bir şekilde konumlandırmışlar Dicle'yi. Burada Berhemi 12 volt 86 litrelik bir buzdolabı kullanılmış. Ben tabii donanımlar sıfır olduğu için <laughs> dikkatli açmaya çalışıyorum. Her şey yolunda. Ocakta İtalyan marka Ken iki gözlü ocak kullanılmış. Evyesi gayet geniş. Yine tezgah olabildiğince geniş olmuş. 750 kilo altı için Dicle'de gerçekten konfor alanınızı hiç bozmadan rahat edebileceğinizi gösteriyor. Bas çek kilitli, yine çekmeceler, yine ithal ürünler olan bu ürünler Baltaççı marka kullanılmış. Saklama alanları yine bol miktarda kullanılmış. Kendinden mıknatıslı pencereniz var. Yine ışıklandırmanız, yine 220 volt priziniz. Burada USB girişleriyle telefonlarınızı, elektronik aletlerinizi rahatlıkla şarj edebilme kolaylığı sağlamışlar. Yine burada bir tane çanta dolap yapmışlar. Burada aslında 750 kilo altı karavanlarda bu tarz kullanışlı detaylar çok fark yaratıyor. Bu aslında bir de alışveriş çantası olarak da kullanabileceğiniz bir şey. Temizliği de çok kolay. Bunu alıp tekrar takıp burada dolap olarak kullanabilirsiniz. Bence gayet hoş ve şık bir tasarım olmuş. Yine burada Air Plus dedikleri sistem var. Nedir Air Plus? Burada havalandırmanızı homojen şekilde sağlayabilmek için dolap aralarında boşluklar var. Bunları özellikle dikkat etmişler. Su depomuz 40 litre. İsterseniz opsiyon olarak da 70 litreye yükseltebilirsiniz. Su ısıtıcısı olarak da 5 litre su haznesi olan Truma Terme kullanılmış. Ortam ısıtıcısı için de gazlı ya da yakıt tüketenlerden hangisini isterseniz ve bastoları seçerek opsiyonlarınızı ekleyebilirsiniz. Oturduğum alan oturma alanında <clears throat> şöyle söyleyeyim size genişliği. Benim ebatımda 6 tane yetişkin rahat rahat bu masada oturup yemek yiyebilir. Burası aynı zamanda yatağa da dönüştürülüyor. Yatağa dönüştürülürken yukarıda kumaş detayı var. Burada keten kumaş kullanılmış ve çok şık bir tasarım olarak gözüküyor. Geniş cam, bayağı geniş bir cam. Bu ölçülerde genelde pek bulmak çok zor oluyor. Güneşliğimiz, sinekliğimiz. Ben tek elle yapıyorum tabii, yapmamak lazım. Bu şekilde mıknatıslı ve çok pratik olarak kullanılabiliyor.
Swan Dicle'nin içinde kullanılan mobilyanın cinsi kavak kontra. Fakat bu kavak kontranın bir farkı var. Kendisi İspanya'dan getirtiliyor. Çünkü Türkiye'deki kavak kontralardan %25 daha hafif olması nedeniyle. O yüzden 750 kilo altı karavana ulaşmanızı sağlıyor Swan Caravan. Elimdeki tabanın size örneği. Şu an bulunduğumuz Dicle'de kullanılan tabandaki CTP, XPS, ahşap ve üstünde de vinil kullanılıyor. Bu vinil plastik gibi gözüküyor ama sağlığa tamamen zararsız olan bir malzeme. Alman markası Forbo'nun ürünü. Swan Caravan tabanlarda bunu kullanıyor. Özelliği ne? Mikrop tutmuyor, temizleniyor, leke tutmuyor, çok rahat temizleniyor ve çok sağlam. Her ne kadar kavak kontralar yurt dışından gelse de üzerindeki lamine kaplama Swan Caravan'ın fabrikalarında yapılıyor. Bulunduğum oturma alanı da tekrar yatağa dönüştürülebiliyor. 160'a 195 boylarında kocaman bir yatak oluyor. Yine 4 kişilik minik bir dev olmuş Dicle. Çok beğendim. Şimdiden hepinize hayırlı olsun. Ben çok beğendim. Swan Dicle'nin içindeki tüm ışıklandırmalar diğer karavanlarda da olduğu gibi 12 volt. 12 volt demek ne demek oluyor? 220 volt enerjiye ihtiyaç olmadan, yani bildiğimiz elektriğe ihtiyaç olmadan aydınlatmanızı sağlayabiliyorsunuz. Bunun için Swan Dicle'nin standart donanımında akü, invertör ve güneş enerjisi paneliniz var. O1 belgeli 750 kilo altı 670 kilo olan Swan Dicle gerçek bir hafif karavan ve bu Türkiye'de üretiliyor. Çok gurur verici bir şey. 750 kilo altı karavan dediğimiz zaman ehliyetinizin değiştirilmemesi, muayenesi olmaması ve hafifliğiyle her türlü araba tarafından çekilebildiği için de çok kullanışlı. Bunu unutmayın ve karavanınızın ağırlığı ne olursa olsun çektiğiniz karavanın hız sınırları 80 kilometre. Onu aşmamanız gerekiyor. Sakın unutmayın.